Negatif, toksik enerjilerle nasıl başa çıkabiliriz? Sürekli karamsar veya saldırgan ya da depresif olan birini tanıyor musun? Konumundan sürekli şikayet eden, olumsuz yargılayan, sürekli drama yaratan veya kendini sürekli kurban olarak gören birini tanıyor musun? Ya da sürekli içki içen ve bunun gibi düşük frekanslara sahip alışkanlıkları olan birini tanıyor musun? Ben bu soruyu kendime çok soruyorum ve böyle insanlar tanıyorum. İşte bu videoyu o yüzden hazırladım. Bu video enerjetik olarak neler olup bittiğini anlamana yardımcı olacak ve kendini nasıl koruyacağını öğreneceksin. Ayrıca bir insanın neden toksik, zehirli olduğunu da öğreneceksin. Öyleyse başlayalım. Toksik bulut. Her şeyden önce aslında zehirli olan kişi değildir. Bizi negatif etkileyen şey onların enerjileridir. Bunu biraz açalım. Tüm insanlar doğası gereği iyidir. Doğal özleri sevgi enerjisidir. Bununla birlikte dünya okulunda ilerledikçe, ki bu oldukça zor bir şeydir, bazı duygusal enerjileri toplayabilir, bazı sağlıksız alışkanlıklar edinebilir, bazı toksik yaşam biçimlerinin içine girebiliriz. Bu tıpkı insanların etrafında dolaşan bir bulut gibidir. Bunun altında bir rahatlama çabası vardır. En yüksek iyiliği seçip takip etmek yerine bu rahatsızlığı hızlı bir şekilde gideren eylemleri veya maddeleri seçmek daha kolaydır ve bu kalıp sonunda bir alışkanlık haline gelir. Sağlıksız alışkanlıklar oluşmaya devam ettikçe bu toksik bulut daha da koyulaşır ve yoğunlaşır. Bu düşük frekanslı ortamda kendilerine yuva bulan negatif dış enerjileri bile çekebilir. Ancak burada kişinin ilahi ışığının hala mevcut olduğunu hatırlamak önemli. Herkes özünde iyidir. Ancak bu toksik bulut ışıklarını karartıyor. Bir toksik bulutun etrafında olmak çok rahatsız edici olsa da içinde olmak çok daha kötüdür.
Bu ağır enerji dünyayı deneyimledikleri filtre haline gelir. Büyük acılara neden olabilir. Peki bir toksik buluttan etkilenip etkilenmediğimizi nasıl biliriz? Veya acaba bizim bir toksik bulutumuz var mı? Çoğu zaman aşırı yoğun toksik bulutları olan insanlar üzerlerinde asılı olduğunun farkına bile varmazlar. Çünkü bu aniden ve bir gecede oluşmaz. Bu yoğunluk zamanla birikir. Bu da kişinin onu fark etmesini zorlaştırır. Kendi olumsuz titreşimlerinin etrafına nasıl yayıldığının farkında bile değillerdir. Neyse ki bunu fark etmenin ve yok etmenin bir yolu var. Şimdi toksik bulut içinde yaşayan biriyle karşılaştığında ortaya çıkan birkaç yaygın semptom vardır. Enerji seviyende bir düşüş yaşayabilirsin. Tamamen tükenmiş hissedebilir veya geçici bir neşesizlik yaşayabilirsin. Uyumsuzluklar veya tartışmalar yaşanabilir. Bazı insanlar istemeden bu dramanın içine çekilebilir. Burada da bitmiyor. Bu negatif frekansın içinde olmak fiziksel sağlığını bozabilir. Ruh halini, özgüvenini, kendine olan sevgini, saygını olumsuz yönde etkiler. Motivasyonunu düşürür ve seni hayatının amacından uzak tutar. Sinirli olabilirsin. Kontrol edemediğin duygusal patlamalar yaşayabilirsin. İç sesini duymaz olursun. Sezgilerini kullanamaz, sezgilerinin rehberliğini alamazsın. Şükretmeyi, takdir etmeyi, neşeli olmayı zorlaştırır. Peki, bu toksik bulut içinde yaşayan kişi eşin veya kayınvalidense, şimdi o bulutun içine girmeden bu düşük frekanslı enerji içinde yaşayan biriyle nasıl etkileşim kuracağını öğreneceksin. Böyle bir toksik buluta nasıl dayanabilir? Ondan etkilenmeden dengeli bir şekilde nasıl onunla başa çıkabilirsin? İşte nasıl dengeli, pozitif kalabileceğin ve kişisel frekansını nasıl koruyabileceğine dair bazı ipuçları. Şefkatle yaklaş. Unutma, yoğun bir toksik bulut ile yaşamak rahatsızlık verici, hatta acı vericidir. Bu insanlar acı çekiyorlar ve nasıl daha iyi hissedeceklerini bilmiyorlar.
Negatif enerjinin yoğunluğu algılarını bozduğu için başkalarını nasıl etkiledikleri konusunda farkındalıkları yok. Bu şefkat bilinci sınırları net bir şekilde belirlemene ve enerjini onlardan ayırmana yardımcı olacak. Bu negatif enerjiyi sevmeme, onaylamama, eleştirme ya da sürekli bir şeyleri düzeltmeye çalışmak yerine onlar hakkında takdir ettiğin nitelikleri, iyi olan özellikleri ön plana çıkarmayı dene. Onları bu özellikleri için takdir etmeyi dene. Olumlu davranışlar gösterdiklerinde onları takdir ettiğini söyle. Kendine koruyucu bir enerji balonu yarat. Negatif enerjinin zararından korunmak için farkındalığını ve hayal gücünü kullan. Çok basit bir şekilde ruhsal varlıklardan veya meleklerden ekstra koruma isteyerek başlayabilirsin. Sonra kendini tamamen çevreleyen parlak bir balon hayal et. Buranın içerisi güvenli alan. Buradan içeri sadece sevgi girer, buradan dışarı sadece sevgi çıkar de. Bulunduğun mekanın frekansını yükselt. Bilinçli olarak kendi frekansını yüksek tutmayı seçersen bu toksik bulutu etkisiz hale getirirsin. Bunun için frekans yükselten beyaz ışık meditasyonunu dinleyebilirsin. Şimdilik başlamak için birkaç yol gösteriyorum. Şimdiki ana gel ve birkaç derin nefes al. Kalbinden dünyaya sevgi ve ışık gönder. Aromaterapi yağları veya klasik müzik gibi fiziksel araçları kullanmayı dene. Diğer düşük frekans çıkışlarını en aza indir. Örneğin televizyon gerçekten açık olmak zorundaysa, pozitif enerji veren, neşe veren ya da sevgi odaklı bir programın açık olduğundan emin ol. İzlemiyor veya dinlemiyor olsan bile programdaki herhangi bir negatif enerji evin enerjisini de olumsuz etkiler. Kendini enerjetik olarak temizle ve toksik enerjiyi boşalt.
Bunu yapmanın en kolay yollarından biri doğaya gitmek. Çıplak ayaklarla çimlerin üzerine bas. Rüzgarı ve güneşi hisset. Birazdan negatif enerji bulutunun varlığında nasıl kendinle uyumlu kalacağını ve kendin için doğru olan kararları vermeye nasıl devam edeceğini öğreneceksin. Genellikle bir konuşmanın başında veya ortasına doğru bu konuşmanın nereye doğru gittiğini fark ederiz. Bunu fark etmek ve gereken önlemi almak bizi çok büyük zararlardan geri döndürebilir. Bu konuşmadan kendinizi ayırmak veya olay olacağı sırada mekandan ayrılmak olabilir. Bu durumlarda konuşmayı nazikçe sonlandırabilir veya enerjinizi geri kazanmak için, örneğin tuvalete gitmek gibi bir nedenle odadan dışarı çıkabilirsin. Sonrasında yeni sınırlar belirleme konusunda dürüst ve suçlayıcı olmayan bir konuşma yapman gerekebilir. Olumlu kalmak için gerçekten çok uğraştığını ve bazen bunun onun etrafında zor olduğunu söylemen gerekebilir. Ya da yüksek frekanslı, kendini seven bir yaşam tarzına sahip olmayı seçtiğini ve bazı şeyleri artık farklı şekilde yapmaya karar verdiğini söyleyebilirsin. Kendini sürekli olarak negatif veya zararlı insanlarla çevrili buluyorsan, geri adım atman ve daha büyük bir resme bakman gerekiyor olabilir. Tüm bunlardan öğrenmen gereken bir şey var mı? Evren seni hayatında farklı bir seçim yapmaya teşvik ediyor olabilir mi? Şimdi negatif enerjinin üstesinden gelmenin ve gelecekte ondan etkilenmemenin en etkili yolunu öğreneceksin. Meditasyon. Öz sevgi ve özdeğer yüksek frekanslıdır. Ek olarak geçmişe gider ve eski yaralarını iyileştirirsen frekansını daha da yükseltirsin. Zihnindeki düşünceleri kovalamak yerine o anda daha mevcut kalırsın. Işık ve sevgi enerjin daha fazla parladıkça negatif enerjiye karşı doğal bağışıklık kazanırsın. Bu yüzden bir toksik bulutun kurbanı olma. Bugün kendini sevdiğin hayatı yaşamaya başla. İşte bazı ipuçları.
Kendi kendine nazik ol. Her ne olursa olsun. Şimdi buna kendine seni seviyorum diyerek başla. Aynaya bak ve defalarca seni seviyorum de. Kendinde sevdiğin ve takdir ettiğin beş şeyi listele. Şimdi elini kalbinin üstüne koy. Gözlerini kapat ve tekrar et. Ben iyiyim. Sevgiye değerim. Sevilmeye layığım. Bugün bol su iç. Bu gece erken yat. Vücudunun ihtiyacı olan uykuyu al. Sen ve vücudun bunu hak ediyorsunuz. Şimdi sana her gün kendimde kullandığım bir araç öğreteceğim. Toksik enerjiyi nasıl dönüştüreceğini ve aurana nasıl ekstra koruma ekleyeceğini öğreneceksin. Bir toksik bulutla temas etmeden önce ve ettikten sonra kullanmak için harika bir araç. En az on dakika boyunca rahatsız edilmeyeceğin bir yer bul. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça nefesini ver. Şimdi güzel, sıcak bir ateş hayal etmeni istiyorum. Ateş korunaklı ve sen tamamen güvendesin. Alevlerden yayılan sıcaklık cildini ısıtıyor. Titreşen güzel, sarı ve turuncu alevleri gör. Şimdi bu sıradan görünen ateşi güçlü, iyileştirici bir araca dönüştürmenin zamanı geldi. Alevlerin sarı ve turuncu yerine altın, gümüş, mor aleve dönüşmesini iste. Şimdi altın, gümüş ışıltılar içinde menekşeler, parlak lavanta renkleri görüyorsun. Bu yüksek frekanslı ateş arındırıcı bir hafiflikle dans ediyor. Hazır olduğunda bu altın, gümüş, mor alevi başının tepesine çağır. Onun tüm düşük frekansı ve toksik maddeyi dönüştürdüğünü ve saflaştırdığını izle.
Alevler enerji kanalın boyunca aşağı doğru hareket etmeye başlasın. Her bir çakrayı temizleyerek, arındırarak, şifalandırarak, başının tepesinden üçüncü gözüne, oradan boğaz çakrana, karın boşluğuna, sakral çakrana ve kök çakrana doğru ve kök çakrandan dışarıya çıkıp auranı yukarıya doğru doldursun. Aurana yayılsın. Artık ihtiyacın olmayan tüm eski enerjileri temizledi. Şimdi ışık varlıklarını auranda kalan son negatif enerji kalıntılarını süpürmeleri için çağırabilirsin. Onları geride kalmış olabilecek son negatif enerji kalıntılarını temizlemek için ellerinde güçlü elektrik süpürgeleriyle gör. Auranı tamamen süpürüp temizliyorlar ve geride parlak, temiz bir ışıltı bırakıyorlar. Şimdi aura alanını tamamen çevreleyen ve koruyan parlak bir ışık baloncuğu kaldı geride. Şimdi bu harika varlıklara ve mor aleve sevgi ve yardımları için teşekkür et. Elini kalbinin üzerine koy ve minnettarlığın yayıldığını hisset. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Namaste.